Vatan Bilgisayar'dan herkese merhaba. Bugün bir laptop incelemesiyle beraberiz. Önümde Lenovo Yoga Slim altı var. Gelin önce kutusunu açalım, daha sonra ürünü yakından inceleyelim. Ürünü kutusundan çıkarttık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cihaz korunaklı bir şekilde geliyor. Korunaklı bir köpük var etrafında. Ürünü web sitesinden sipariş ettiğinizde de sizlere rahatlıkla güvenli bir şekilde geliyor. Hemen köpüğünden de çıkartalım. Şu an masamı temizleyeceğim. Daha sonra cihazın teknik özelliklerine, tasarımlarına giriş yapacağım. Cihazın gayet şık ve sade bir tasarımı var arkadaşlar. Lenovo ve Yoga yazılarımızı görüyoruz. Gayet güzel konumlanmış. Şimdi de cihazımı açmak istiyorum. Tek parmakla açılabiliyor. Bunun nedeni hem hafif arkadaşlar hem de arkasındaki yapışkan pedler sayesinde masamıza yapışıyor. Hareket etmiyor ve bir parmakla çok rahat bir şekilde açabiliyoruz. Ürünü karşıma aldım. Öncelikle hemen dikkat çeken bir özellik. Touchpad'i gerçekten çok büyük. Birçok laptopta görmeyeceğimiz bir büyüklüğe sahip ve aynı zamanda gayet kaliteli bir hissiyat sunuyor. Sağ ve solda iki adet hoparlörümüz var. Karşımızdaki ekran da gayet şık duruyor. Ekran gövde oranını Lenovo gayet güzel başarmış görünüyor. Hemen yanlardaki girişlerimize bakalım. Sol tarafta bir adet H D M I girişimiz var. Hemen H D M I girişinin yanında iki adet Thunderbolt tip C girişimiz var. Ürünün hemen sağ kısmında ise bir tip A girişimiz var. Hemen yanında üç buçuk milimetrelik bir jack girişimiz. Onun da hemen yanında açma kapama tuşumuz yer alıyor. Hemen arkasında ise bir ızgaramız var. Cihazımızın daha kolay soğuması için gayet yeterli büyüklükte. Şimdi de cihazımızın teknik özelliklerinden yavaşça bahsedelim. Ekran konusuna gelelim. Ekran arkadaşlar O L E D bir ekrana sahip. bin dokuz yüz yirmiye bin iki yüz çözünürlüğünde Full H D Plus, aynı zamanda dört yüz nit ekran parlaklığımız bulunuyor. Bu da ofis ortamında çalışırken, film izlerken iyi bir deneyim sunuyor. Bu özelliklerimizin yanında ekranımızın H D R desteklediğini söyleyebilirim. Düşük mavi ışık teknolojisi olan bu ekranda göz sağlığı sertifikasyonu da bulunuyor. Lenovo burada bizim gözlerimizin sağlığını düşünüyor. Bilgisayarlarımızın en önemli parçalarından birisine gelelim. İşlemci. Burada Intel'in i beş bin iki yüz kırk P işlemcisi kullanılmış. İşlemcimizin temel frekans hızı bir nokta yedi gigahertz iken artırılmış frekans hızı ise dört nokta dört gigahertz'e kadar çıkıyor. Aynı zamanda işlemcimizin on iki çekirdekli olduğunu söyleyebilirim. on iki megabaytlık bir ön belleğe de sahip. Ürünümüzün dahili ekran kartı var arkadaşlar. Burada Lenovo Intel Iris X E'yi kullanmış. RAM kısmında arkadaşlar sekiz gigabaytlık D D R beş destekli bir RAM'imiz var. Bu RAM'imizin dört bin sekiz yüz megahertz frekans hızı bulunuyor. Bu değer biliyorsunuz birçok dizüstü bilgisayarımızda olmayan bir değer. Ben gerçekten çok beğendim. İşlemlerimizi daha kolay, daha rahat yapmamızda bizlere destek çıkacaktır.
Depolama kısmına geçtiğimizde ise Lenovo burada beş yüz on iki gigabaytlık M iki bir S S D kullanmış. M iki S S D'yi biliyorsunuz, yeni bir teknoloji. Bizlere zaman konusunda mükemmel bir tasarruf sağlıyor. Bilgisayarımızı açıp kapattığımızda, uygulamalar arasında geçiş yaptığımızda, filmlerimizi açıp kapattığımızda, durdurduğumuzda bizlere mükemmel bir zaman sağlıyor. Aynı zamanda hiçbir şekilde donma, kasma olmadan gündelik işlerimizi rahat bir şekilde sürdürebiliriz. Gelelim batarya konusuna arkadaşlar. Lenovo burada tam şarj ile bir tam günü çıkarabileceğimizi söylüyor. Tabii ki bu kullanımdan kullanıma değişecektir. Ama burada çok önemli bir özellikten bahsetmek istiyorum. on beş dakikalık şarj ile üç saatlik bir kullanım imkanı sağlıyor. Bir laptopu on beş dakika şarj ederek üç saat kullanabildiğinizi düşünsenize, bence muazzam bir özellik. Gelelim kameraya arkadaşlar. Kamera bizlere bin seksen piksellik bir görüntü sunuyor. bin seksen piksel görüntünün yanında bizlere toplantılarımızda, görüntülü konuşmalarımızda arka planı bulanıklaştırma gibi mükemmel bir özellik sunuyor. Toplantılarımızda tabii ki mikrofonumuz da çok önemli. Burada Lenovo iki mikrofon kullanmış. Bu mikrofonlar bizlere gürültü engelleme gibi mükemmel bir özellik sunuyor. Arkadaşlar Lenovo bu bilgisayarı okullarda, ofislerde rahatlıkla kullanabilmemiz için çok hafif yapmış, çok ince yapmış. Zaten videonun başında gördüğünüz gibi tek parmakla çok rahat açabiliyorum. Ürünümüzün ağırlığından ve boyutundan bahsetmek gerekirse bir nokta otuz beş kilogram ağırlığı, on dört nokta dokuz milimetre yüksekliği ve üç yüz on iki milimetrede genişliği bulunuyor. Lenovo'yu bu konuda tebrik etmek istiyorum. Fiyatıyla, donanımıyla ve performansıyla bence olağanüstü bir bilgisayar çıkmış ortaya. Bu konuda Lenovo'yu tebrik ediyorum. Ürünün diğer özelliklerini ve satın alma bağlantısını aşağıdaki linkten bulabilirsiniz. Daha fazla video için görüşmek üzere, hoşça kalın.